Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rostas Emo finalini canlı olmasa da Türkçe izleyeceksiniz. Beni sayın. Yani ayrıntıları ben <laughs> söyleyeceğim. Öyle. <laughs> ben ben İngilizceyi çeviremiyorum. Normal, so daha, iyileşmedim. That, that, and, three, daha iyileşmedim. İngilizce öğreniyorum ben. Daha çok well. It's actually crazy how heretics have managed to sweep it, but yet again another thoroughly deserved match by that team. I threw out the Robo set. I was just sitting there like, "What is going on?"

One of these Aha teams la. is unlike the other, though, in terms of the journey that they had here. For these sports, across the board, we were just feeling that they weren't really playing up to their full potential. <mess Speaking> what? Google. Stars'ın içinden yapacakmışız biz. Bu arada yakında belki Brawl Stars videoları çekerim ama belki de çekmem. Haberlerden canlı. Yok. Burada daha uzun sürüyor. Şuradan girip böyle daha iyi. He. Brawl Stars MA şampiyonası. Tamam. <laughs> Kardeşimin de de, de de demesini aldırmayın. Aşılmadı lan. Heh açınlar. But if they get to the same final, they're going to be in a very good spot for those postseason hey, spots. they looking very consistent. Not making it into the grand Finals, still had some strong showings in the previous three monthly finals. On the other side, Novo had one phenomenal monthly final, one in March, and in the other two, came a little short. Inconsistence, uh When you want to say that, and uh, yeah, we're looking at the. I'm going so, Why are you not voting against the As you're watching. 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 As you have Artık to me that e are watching so as oh, it's no voice. No no e e e right. right? i'm looking forward to good this one. They look ben, to yeah, i mean, this is the thing, right? Like, you, you kind of... Sıkıldığımdan 5000 kere daha iyi Böyle daha kolaymış. Tık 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 tık. Hayır çılgınlığı. 5000 kere. Bozdum. skin'in güçlendirmesi izle Olo. Ha sonunda başlıyor. Sonunda. Eline sonunda başlayacaktı. <laughs> Gibi <Gibirini> lülü. <laughs> Draft evet mı? Samsung Galaxy mi? Red, Red Bull mu? Bunlar nereden çıktı? Aha. Van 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 banlanmış her zaman Van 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 çok iyi oynuyor Van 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 Belki benim kanalı izleyenler Sonic taktikleri alanlar Aynı anda Brawl Stars oynuyordur O yüzden bu videoyu çekmek istedim Düşünme Brawl Stars EMA, EMA incelemesi EMA şampiyon incelemesi Efsane Efsane olacak. E şu an ne yapıyoruz lan? lan arkadan ne yapıyor lan? Hile açtı. Hile açtı. Marco hile açtı. Marco hile açtı. Hile açtı Marco. Allah Allah. Marco hile açtı arkadaşlar. Gitti Marco'nun hayalleri. Marco, Marco hile açtı arkadaşlar. We've already seen quite a fair bit of progress and consider, but these guys, their draft has always been so clear and precise that their ideas, I think, just basically just go on to define metas for the future. Still have the same i've been playing so far in terms of the range in mid-crow is going to come along with it for no Esport then. Um, honestly, not a brawler i've seen here too much recently. Um, still very good. the ability to you know, have that shield or have that slow depending on what you choose to go for, uh, be able to rival that beef slow if you do choose to go for that. i don't mind it. Uh, pretty decent overall and has a good bit of mid-range slash range to go along with it as well. so uh, can fight off against quite a lot of different opponents. Bu arada siz de evenspersel.com'dan izleyebilirsiniz ama İngilizce. Ben Türkçesin canlı olmayan bir şekilde yapıyorum. izni falan karmaşık işler olduğu için ben canlı yapmıyorum. Buradan izleyebilirsiniz Türkçe. Türkçe anlatım. Yani yorumlama yapıyoruz burada. İsterseniz abimi de çağırayım. Kendisi FIFA prosu. Ama aynı, aynı zamanda Bostas'ta da ilgili. Bir sorayım abime. Ya, hemen incelemelerime katılacak mı? Abi hemen incelemesine katılacak mı? Katılmayacak Normalde kendisi Brawl ama. Acaba babam katılır mı? Baba katılmak ister misin Ema incelemesine? <laughs> Yayındayım da. Yayında mısın babacığım? Ben kimi seçtim babacım? Ben bunu seçtim sen bunu seçtin. Hı -hı. Ben, dur, dur. ben şey, no, e-spor'u seçtim. Her ben de, de Hadi, Kodri meydan. Hmm. Babama karşı ben arkadaşlar. <laughs> Ben babam Foot es, esportsu seçmiş. Ben Nova Sports'u seçtim. Hadi Kodri Bey'den babamla. Ben Nova Sports'u kazanacak Foot mu? Bu arada alttan gelen şu pimlere tıklamayı unutmayın. Bak şu an üstüne yediriyorum beyaz. Beyaz topu.

Sen sadece bir kalmış. Eme <laughs> <Ama> incelemesi sonardı. <laughs>